Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün çok severek okuduğum bir kitaptan aldığım notları ve onların üzerine bazı düşüncelerimi bu bölümde paylaşmak istiyorum. Kitabın ismini hemen vermedim çünkü özellikle de Türkçe çevirisi için geçerli. Benim kitaba verdiğim isimle çevirenin verdiği isim çok farklı. Onun şöyle bir mini hikayesini anlatayım. Kitabın adı, orijinal adı The Courage to be Disliked. Ben bu kitabı okumak istiyordum. Aradım, taradım. Aradığım zaman Türkiye'de yoktu. Ancak yurt dışından getirtmem gerekiyor. Onun da biliyorsunuz çok kolay olmuyor. İşte beklemen gerekiyor. Ne zaman ulaşacağı belli değil falan falan falan. O zaman dedim bu kadar uğraşmayayım. Ben kitabın Türkçesine bakayım. Yani normalde yazarın ismini yazarsın falan ama nedense ben kendi içimden The Courage to be Disliked ne anlama gelebilir? Sevilmeme cesaretidir diyerek aradım. Aa, bir baktım Türkçe çevirisi falan yok. O zaman tekrar orijinalini aramaya koyuldum. Neyse ki bir tane e-book, PDF tarzında bir versiyonunu buldum ve kitabı orijinal haliyle okumuş oldum. Sonra kitabın böyle ortasına falan gelmiştim sanırım. Bir gün aklıma geldi, hiç unutmuyorum. Şişhane'de kahve içiyorum. Kitabı böyle baskısını almışım ve çevirirken durdum. Ya dedim, acaba böyle çevrilmemiş <laughs> olabilir mi? Hemen telefonumdan Google'a girdim ve yazarının ismini yazınca bir baktım ki kitap Türkçe'ye tabii ki çevrilmiş ama Kendinle Savaşma Sanatı diye çevrilmiş. Yani siz şimdi böyle çevirirseniz ben tabii ki bulamam diye kendimi şöyle bir savunma ihtiyacı duydum ama sonra düşündüm ki yani hayır, başta ben <laughs> yanlış search yapmışım. Böyle de komik bir şey oldu. Sonra kendimi bir güzel ikna ettim. Neyse, ben zaten orijinalini okumak istiyordum. Bu şekilde de şu anda elimde duruyor diyerek. Yani diyeceğim o ki ben bu kitabı okudum, notlarımı aldım. Şimdi de onları Türkçe'ye çevirdim kendimce. Bazı yerlerde yani simültane çevireceğim notlar üzerinden geçerken. O yüzden orijinalini okuyanlar ya da okumak isteyenler bazı kavramlar konusunda farklı kelimelerle, cümlelerle karşılaşabilirler diye önden bir bilgi vermek istedim. Ne kadar uzun hikayesi varmış bu kitabında. Şimdi kitap şu şekilde akıyor. Bu arada inanılmaz akıcı bir kitap. Çok güzel bir sohbet şeklinde yazılmış. Bir tane genç var, bir tane de yaşlı filozof var. Bu ikisinin sohbetlerinden oluşuyor. Filozof bir şeyler anlatıyor. Genç adam ona sürekli karşı çıkıyor. Bazen küsüyor, bazen tersliyor. Sonra dönüp dolaşıp tekrar geliyor, tekrar konuşuyorlar diye böyle akıcı bir sohbet şeklinde gidiyor.
Ana merkezinde Adler'in bireysel psikoloji görüşü, o konudaki fikirleri hakim. Zaten Adler'i Freud ve Jung'tan sonraki üçüncü dev olarak tanımlıyor kitabın girişinde de. Hatırlarsanız Stoacılar ve iyi hissetmek bölümlerinde ve belki başka bölümlerde de üstünde durduğum gibi filozof Adler'in psikoloji yaklaşımının zaten antik Yunan felsefesinden geldiğini, onunla paralel olduğunu söylüyor. Yani o neydi? Önemli olan başımıza gelenler değil, bizim onlara yüklediğimiz anlamlardır. Ve bu belki onları kontrol edemeyiz başımıza gelenleri ama zihnimizi değiştirerek, bakışımızı değiştirerek biz farklı tarafta durabiliriz gibi bir bakış var. Şimdi kitabın başında sahte öfke yaratmakla ilgili ilgimi çeken bir bölüm var. Biz bunu belki de kelimelere çok yapışıyoruz bazı alanlarda. Her şeye öfke diyoruz, her şeye kızgınlık diyoruz ama burada çok güzel örneklerle açıklamış. Bir tanesi diyor ki mesela bir anne kızını yüksek sesle azarlıyor. Çok bağırıyor, çağırıyor, çığlıklar atıyor. O anda telefon çalıyor, arayan kızının sınıf öğretmeni. Ve az önce çığlıklar atarak kızı azarlayan kadın hemen ses tonunu yumuşatarak kibarca konuşuyor. Telefonu kapatınca da tekrar kızına aynı şekilde bağırmaya başlıyor. Yani öfkesini kontrol edemediği için bağırmıyor ama ona sorsan çok öfkeliydim, kendimi tutamadım, çok bağırdım diyecek. Eğer ki öyle olsaydı telefonu açtığında da diğer tona geçemezdi. Bu ne demek diyor filozof kitaptaki? Öfkeyi kızı üzerinde güç kullanmak için bir araç olarak görüyor ve bunu bahane ediyor. Kitaptaki gencin de kendiyle ilgili anlattığı bir örnek var. Yeni aldığı bir ceketti sanırım. Onu giydiği gün bir kafede garson üstüne kahve döküyor ve kendisi abartılı bir tepki veriyor. Bu da aynı konu. Filozof ona da söylüyor. Eğer diyor o an yanında bağırmak dışında bir de bir silah olsaydı çekip vurur muydun? Hayır, tabii ki yapmazdım diyor. Sen diyor orada gücünü gösterdin. Onu gösterme ihtiyacı duydun. Sen zaten içeriden gelen bir şey vardı, bir şey birikmişti, bir şey olmuştu. Onu böyle patlatacak bir nokta buldun ve bunu gösterdin. Ama çok güzel kapatabiliyorsun. Çok öfkelendim, yeni şeyin üstüne döktü, sakardı, şöyleydi, böyleydi diye. Ve benim bu konuyla ilgili şöyle bir düşüncem var. Biraz iş hayatında da fazlaca şahit olduğum bir durum, konu neyse. Yani burada mesela genç adam gerçekten öfkeli, yani yaşadığı şeyi doğru tanımlasaydı bunu kim yaparsa yapsın aynı şekilde tepki vermesi gerekirdi.
Yani şunu soracağım. Eğer stajyerinin yaptığı bir şeye işte genel müdürün aynı şeyi yaptığında verdiğin tepkiyi mi veriyorsun ya da genel müdüre aynı tepkiyi mi veriyorsun? Bunlarla belki yüzleşmek, belki hepsine öfke dememek, şunu da kabul edebilmek, burada kendimi güçlü ve üstün hissediyorum, o zaman her şeye hakkım var gibi bir taraf. Bu benim altını çizdiğim önemli bir konuymuş kitapta. Bir diğeri, çok şaşırtacağım ama kendini olduğun halinle kabul etmekle ilgili. Yani diyor ki kendini sevmeyi öğrenmediğin için, belki bilmediğin için mutlu olamıyorsun. Ve kendini sevmeye çalışırken de, çünkü bu çok söyleniyor, kendini sev, kendini sev. Ne yapıyor insanlar? Kendini sevmeye çalışıyor. Kendimizi bir şekilde bir yoldan sevmeye çalışıyoruz ama çok tecrübesiziz ve bilmiyoruz nasıl yapacağımızı. Bize göre en kolay yol bir başkasına bakıp keşke onun yerinde olabilsem demek. Ve eğer şu anki hayatımızı, yani olduğum kişiyi sıfırdan yok edip sıfırdan istediğim gibi yaratabilirsem ancak, yani bir X kişisi olabilirsem artık kendimi sevebilirim zannediyorum. Bununla ilgili de bir ok çıkarıp not yazmışım proje yönetimi olarak kendim diye. Bu benim de kendimi yer yer eleştirdiğim bir konu. Tabii ki şu an çok küçük yaşlarıma göre çok daha törpülenmiş ve ufaltılmış bir halde ama ben hayata belki daha önceki bölümlerde sıkça bahsetmişimdir birçok konuyu, hatta koçluklarımda da biraz proje yönetimi, bir şeyi projelendirmek gibi baktığım için ve eğer bir şey çok istediğim gibi gitmiyorsa bu projeyi atalım çöpe, yeniden yapalım, yenisini yazalım gibi bir bakışım vardır. Bu arada bu da yani bir spektrum gibi bakabilirim. Çok işime yaradığı çok konu vardır. Yani bir şeye sıfırdan başlayabilmek, ama konu kendimiz olunca biz kendimize bunu yapamayız. Biz bir proje değiliz. Biz biziz yani. Ben kendimi bundan sonraki dönem için istediğim gelişimi, istediğim ilerlemeyi yapacak şekilde bir şeyler koyabilirim ortaya. Ama kendimi çöpe atarak başlayamam. Kendimi kabul ederek başlayabilirim. Projeyle farkım bu. Ve filozof burada Adler'in bir sözünü hatırlatıyor. Önemli olan neyle doğduğun değil, bu malzemeyi nasıl kullandığın. Yani biz beğenmediğimiz parçaları söküp atılacak makineler değiliz. Ve Yunanca'dan örnekler veriyor. Yunanca'da iyi anlamına gelen agaton, yararlı, faydalı demek. Yani bizim düşündüğümüz iyi gibi kullanılmıyor. Aynı şekilde kötü, evil, yani böyle biraz şeytani gibi kullanılan da bir kakon sözcüğü var. O da faydasız anlamına geliyor. Yani bir şeye iyi ya da kötü demek yerine, öyle etiketlemek yerine şu bakış yardımcı olabilir bize. Bu bana hizmet ediyor mu yoksa etmiyor mu?
Etmiyorsa ne yapabilirim? Buna göre bir aksiyon alabilir miyim diye bakmak. Ve eğer ki bir şey bana hizmet etmiyorsa, bu benim bir parçam da olabilir, bir huyum da olabilir, o anki yaptığım iş de olabilir, her neyse. Eğer hizmet etmediğini fark ediyorsam, kabul ediyorsam, bunu değiştirmek istiyorsam, buna karar verdikten sonra da bir cesaret gerekiyor. Çünkü ben bir aksiyon alacağım ve belli miktarda değişeceğim. Belki çevremdeki bazı şeyleri de değiştireceğim. Zaten filozof, bu kitaptaki filozof Adler'in kurduğu psikolojinin bir anlamda cesaret psikolojisi olduğunu da söylüyor kitapta. Peki yapmak istediğimiz şeylere neden cesaret edemeyiz? Genç adamın da genel anlamda böyle soruları oluyor kitapta. Filozof diyor ki, istesem yaparım ihtimalini her zaman yedekte tutmak, o opsiyonu açık bırakmak bizim çok işimize gelen bir şey. Yani hiçbir şey yapmazsam bu cümleyi istediğim zaman istediğim şekilde kullanabilirim. Her daim cebimde taşıyabilirim. Yine kitaptan bir örnek. Başka bir gençten bahsediyor burada filozof. Genç adamın roman yazma hayali var ama işini bunun için bahane ediyor. O kadar yoğun çalışıyorum ki o yüzden yazamıyorum ama yazsam çok güzel bir roman olur, çok güzel bir fikrim var, zamanım olsa yazarım diye diye yıllarını geçiriyor. Yani bu şekilde elinde sadece istesem yazarım olasılığı var ve çok konforlu bir yerde. Çünkü sorsan yazsa şu an piyasadaki herkesten daha da iyi yazacak. Ve eğer yazmayı denerse, yani o konfor alanından çıkarsa eleştirilebilir, kendisi kendi ortaya çıkardığı ürünü beğenmeyebilir, hayal ettiği gibi bir eser yaratamayabilir ve eğer denerse cebinde taşıdığı ya ben istesem yaparım, daha iyisini yaparım opsiyonu da yok olmuş olur. Çoğu insan bu opsiyondan herhangi başka bir konuda da olabilir, vazgeçmek istemiyor. Peki burada bizi ne kurtarabilir, ne bize de yardımcı olabilir diye bakarsak, zihnimize ya da dilimize çok dolanan bir şey varsa, biz bir şeyi şunu yapacağım, bir gün şunu yapacağım, şöyle bir şey istiyorum diye kendimize, çevremize çok söylüyorsak, ki bunu dönüp baktığınız zaman tespit etmek de kolaydır. Kendinize bakıp edemiyorsanız etrafınıza sorabilirsiniz. Böyle bir şey varsa ve gerçekten istiyorsak, mükemmel zamanı beklemeden ve mükemmel sonucu hedeflemeden şimdi bugün o konuda basit adımlar atmak bence en kolay çözüm gibi görünüyor. Şimdi gelelim başka bir konuya. Daha doğrusu az önce azıcık bahsettiğim kendini sevmek konusuna. Neden kendimizi sevmeyiz?
Neden yani? Ya da kendini sevmemek nedir? Kusurlarına çok odaklanıp iyi taraflarını görmeyip o kusurların böyle tespitini yaptıktan sonra onları belki de gerçekçilikten uzak bir şekilde çok büyüttükten sonra neden beni sevsinler ki, neden beni beğensinler ki gibi bir şeye de inanıp kendini de o şekilde sevmemek. Neden bunu yapıyoruz peki? Kitaptaki genç adam bunu sıkça sorguluyor. Peki neden böyle yani neden böyle yapıyorum ki, neden buna odaklanıyorum ki gibi. Çünkü başka insanların bizi beğenmemesinden ve ilişkilerde incinmekten çok korkuyoruz. Durum her ne kadar kendini sevmemek, beğenmemek gibi görünse de buradaki asıl amaç kendini bu şekilde kapatarak, yani neden beni beğensinler ki deyip zaten sen o kararı vererek o kararı başkalarının vermesini engellemek. Yani ben zaten kendimi beğenmiyorum, onlara sıra gelmesin. Önce ben bir beğenmeyeyim de onların beğenmemesi beni sonra rahatsız etmesin. Böylece hiçbir ortamın, ilişkinin içine de girmeyerek kendimi korumuş oluyorum. Yani asıl amacım diğer insanlarla olan ilişkilerde yara almamak. Peki buna adım adım nasıl ulaşıyoruz? Kusurlarını bulacaksın. Sonra kendini beğenmemeye başlayacaksın. İnsanlardan uzak duracaksın o kusurları görmesinler diye. Kendi kabuğuna çekileceksin. Bu sayede insanlardan sana gelebilecek her türlü eleştiri, yorum, incitici davranıştan da korunmuş olacaksın. Bu konfora alıştıkça da her durumda, her şekilde bu döngüyü tekrar edeceksin. Şu an resmen kabuğuna kapanmak 101 adlı dersin ana temalarını paylaşmış oldum. Yani bunlar bunun yolu formülü ama biz bunu yapmayacağız. Bunu da hatırlatayım kamu spotu gibi. Şimdi bu konuda Adler diyor ki bir insanın tüm problemlerinden kurtulmasının tek yolu evrende tek başına yaşamasıdır ki bu da imkansızdır. Yani biz her ne kadar kendi kabuğuma çekildim, şöyleyim, böyleyim, tek başımayım desek de bu evrende tek başımıza değiliz. Böyle bir şeyin olması için diğer tüm insanların yok olması gerekiyor. Bu Adler'in söylediğine ben de katılıyorum. Ve bu konuda kendi tecrübelerime gelecek olursak, özellikle koçluk, mentörlük ya da danışmanlık şirketleriyle yaptığım birçok çalışmadan şunu çıkardım ve gün geçtikçe birazcık daha kendi kendime onaylıyorum bu konuda. İster çok uluslu şirketler olsun, isterse holdingler, aile şirketleri, KOBİ'ler, küçük esnaf, finans sektörü, eğlence sektörü, yeme içme hiçbir şekilde fark etmiyor. İnsan olan her yerde, her şekilde, her durumda, her pozisyonda konular ve sorunlar aynı.
Yani sen C-level, üst düzey yöneticiler arasında da bir problemin ortasında kaldığın zaman bakıyorsun ki yani aynı şeyler konuşuluyor. Bir kafenin arkasında, mutfağında çalışan iki kişi arasında da ya da o departmanda yaşanan bir problemin içinde de temele indiğin zaman yine aynı sorunlar. Neden? Çünkü konu ya da durum hiçbir zaman pozisyonla, seviyeyle, sermayeyle, çok uluslu olup olmamakla falan ilgili değil, insan olmakla ilgili. O yüzden Adler'in bütün problemlerin bu insanlar arası iletişimden ve ilişkilerden çıktığı ve bunun insanlarda sorun olarak yer aldığını söylemesi bana da çok mantıklı geliyor. Şimdi oradan geliyoruz. Yine üzerinde çok durduğu kitapta böyle özel bir bölüm ayrılmış bu aşağılık kompleksi ve üstünlük kompleksine. Ona birazcık bakmak istiyorum. Bu arada ben aşağıda hissetmek diyeceğim. Buna bir değersizlik hissiyatı da diyebiliriz. Adler'e göre daha aşağıda hissetmek, daha değersiz hissetmek herkeste olan bir şey. Ve bu çok normal. Bu arada aşağıda hissetmekle aşağılık kompleksi aynı şeyler değil. Az sonra bunu da açıklayacağım. Genç adam her zamanki gibi peki neden diyor, neden bu var diyor. Filozof da diyor ki dünyaya çok çaresiz varlıklar olarak geliyoruz. Ve sonrasında o çaresizlik halinden kaçmak istiyoruz. Sürekli hep daha iyi, daha üstün şeylerin peşinde koşuyoruz ki o çaresiz halimizden kurtulalım. Çaresiz dediği kısımda biz insanoğlu dünyaya gerçekten belli bir yaşa kadar çok çaresiz bir şekilde geliyor. Bir anne ona bakmalı, başka insanlar neyse hani beslemeli, altını temizlemeli, korumalı. Yoksa biz hayatta kalamayız. Ve içgüdüsel olarak da o çaresizlikten kaç yaşına gelirsek gelelim onu bir geride bırakmak, o hale bir daha düşmemek için uğraşıyoruz ve Adler bunun çok evrensel bir durum olduğunu söylüyor. Dolayısıyla eğer ki üstünlük sağlarsam herhangi bir şeyde ben bu aşağıda hissetmekten, daha değersiz, daha altta hissetmekten de kurtulurum düşüncesiyle hayatımızda başka yerlere doğru gidiyoruz. Adler'e göre aşağıda hissetmek ve üstün tarafa geçmeyi istemek bununla birlikte çok normal ve sağlıklı gelişim için gerekli olan tetikleyiciler. Ama burada dikkat etmemiz gereken nokta bunun bizi yanlış, yani bize hizmet etmeyen bir şekilde kullanması ya da bizim bunu bu şekilde kullanmamız. Buna dikkat ettiğimiz sürece daha iyi bir şeye ulaşmak, kendimizi geliştirmek, daha iyi bir yerlere geçmek her zaman okey diyor. Yani aşağıda hissetmek okey. Ama daha iyi bir tarafa geçebileceğine inanmıyorsan, pes ediyorsan, bu bu kadardır, ben buradayım ve burada kalacağım diyorsan bu bir aşağılık kompleksine dönüşüyor. Aşağılık kompleksi Biraz yine diğer psikolojik durumlarda olduğu gibi biraz çarpıtılmış bir gerçeklikten alıyor kaynağını. Aşağıda hissetmek seni motive edebilirken daha iyi bir tarafa geçmek, daha fazla gelişmek için aşağılık kompleksi, aşağıdayım ve hep orada kalacağım, başka çarem yok, çok şanssızım ve bunu da hayatımın sonuna kadar her konuda bahane edebilirim gibi bir yapıda oluşuyor. Örnek verirsem, iyi bir eğitim alamadım, o zaman ben asla başarılı olamam. Ben güzel bir kadın değilim, o zaman ben asla evlenemem gibi gerçekçilikten uzak, çok otomatik bir sebep-sonuç ilişkisi kurmaya da insanı sevk ediyor. Peki bunun karşıtı olan ya da karşıtıymış gibi görünen üstünlük kompleksi var bir de. Bu nedir, bu nasıl oluşuyor diye bakarsak, kendimi aşağıda hissediyorum, kendimi geliştiremiyorum ya da gelişmiyorum, gelişmek istemiyorum belki arka planda, her neyse. Yani daha iyi bir noktaya ulaşamıyorum ama bu durumu kabul etmek de istemiyorum. Bir anlamda sorumluluk almak istemiyorum bununla ilgili. O zaman üstünmüşüm gibi gösterirsem, davranırsam, konuşursam bu yüzleşmeden kaçabilirim diyorum kendimce ve bu yola başvuruyorum. Bunun da çok çeşitli yolları var. Etrafımızda da çokça görebiliyoruz günlük hayatta da. En pahalı saati takarsam, çok böyle dev logolu pahalı giysiler giyersem, yani kendimce, kendi bulduğum bir alanda şov yaparsam üstün hissederim gibi insanlar yapışıyor bunlara. Bunun altındaki gerçek ne? Bunlar olmadan, yani sadece olduğum halimle beni kimse kabul etmez. O yüzden böyle şeyler yapmak zorundayım. Gerçekten kendiyle okey olan insan zaten bu şov yapma ihtiyacı duymuyor bu şekilde. Hani ne kadar zengin olduğunu, ne kadar büyük bir aşk yaşadığını, ne kadar önemli, popüler vesaire bir insan olduğunu da göstermeye çalışmıyor. Yani ne kadar aşağılık kompleksi varsa o kadar gösterme, parlatma, patlatma ihtiyacı duyuyor. Sanırım sadece günlük hayatta değil, sosyal medyada da çokça örneğini her gün görebiliyoruz. Peki bunun sağlıklı bir ölçüsü var mı? Bunu bana hizmet edecek şekilde nasıl kullanabilirim diye bakarsam, haset bölümünde de bahsettiğim bir konu çıkıyor karşımıza: karşılaştırmak. Kendimi başkalarıyla karşılaştırınca aşağıda hissediyorum. Bu çok kolay ve bu işin sağlıksız tarafı. Ama kendimi sadece başkalarıyla karşılaştırmasam da olur. Yani başka neyle karşılaştırırım? Kendi ideal halimle. Bununla karşılaştırırsam kendimi kendi dünyamda, kendi alanımda, kendi olabileceğim en iyi potansiyeli gerçekleştirmiş halimle karşılaştırarak ilerlersem bu benim için bir motivasyon kaynağı olabilir. Kendi en iyi versiyonumu yaratmak için bana çok güzel bir tetikleyici olur.
Önceki bölümlerde biraz bundan bahsetmiştim. Bunun için kendi en iyi versiyonum için, ona ulaşmak için nasıl yola çıkarım, nereden başlarım? Birincisi şu anki durumumla gerçekçi bir şekilde yüzleşmek. Şu an olan her şeyi olduğu gibi görmek ve bunu kabul etmek. Sonra kendi içimde gerçekçi bir küçük toplantı yapacağım. Yine bir yüzleşmek içerecek. Olabileceğim en iyi versiyonu, yeni potansiyelimi, yani daha doğrusu aslında olan benim şu ana kadar gerçekleştiremediğim bir potansiyeli ortaya çıkaracağım. Gerçekçi bir şekilde tasarlayacağım ve planlayacağım. Bunun için neye ihtiyacım olduğuna bakacağım. Şu an elimde ne var? Kaynaklarım ne? Onlara bakacağım ve sonra hemen bugün aksiyona geçeceğim. Aksiyon derken yani dağları denizleri aşmak, atom bombasını bilmem ne yapmak, atomu parçalamak, böyle şeylerden bahsetmiyoruz. Bugün elimdekilerle hangi küçük adımları atmaya başlayabilirim? Bu fiziksel bir şey olabilir, bedenimizle, sağlığımızla ilgili bir şey olabilir, performansımız olabilir, kariyerimiz, eğitimimiz, her neyse. Elimde ne var, kaynaklarım ne, kendi hayal ettiğim en iyi versiyonum nedir, arada ne kadar fark var, nasıl giderim gibi bir aksiyon planı. Bunu da ancak kendi içime dönersem başarabilirim. Yani enerjimi kendime çevirebilirsem, dışarıda gereksiz bir şekilde harcamazsam. Kendimi sürekli başkalarıyla karşılaştırınca sürekli bir yarışın içinde hissediyorum. Zaten zihinsel olarak da çok enerji sarf ediyorum. Yarış dedim. Yarış nedir? Kazananlar ve kaybedenlerden oluşan bir şey. Ve şu anki topluma bakarsak da aslında bu bakış çok hakim. Bir yerde kazananlar var ve bir yerde kaybedenler var. Ve bu sistemin içinde kendini kaybeden gibi hissetmek her konuda inanılmaz kolay. Yani birazcık aşağıda hissedin, birazcık o gün motivasyonunuz, hissiyatınız, belki sağlığınız kötü olsun birazcık, iki gıdım. O gün önünüze ben iki tane böyle sosyal medya paylaşımı, iki tane gazete, dergi bir şey koyayım. Zaten hemen kendinizi kaybetmiş gibi hissedersiniz. Bunun bilincinde olarak, bunu bilinçli bir şekilde yaşayarak gidersek de kendimizi bundan koruyabiliriz. Yani burada iki tane yolumuz var. Birincisi, sürekli herkesi düşman ve rakip gördüğüm bir dünyada kazanmak için ya da en azından kaybetmemek için çılgınca çırpınacağım. İkinci yol ne? Enerjimi bunlarla harcamadan kendime çevirip kendi en iyi versiyonuma ulaşmak için gerçek adımlar atmaya başlayacağım. Diyerek kitabı buraya kadar anlatmış olayım bu bölümde. Çünkü biraz uzun bir kitap. Sonraki bölümlerde buna devam edeceğiz. Ve bu iki yoldan bahsettim ya, sonraki bölümlerde ikinci yolu seçenlerle görüşmek üzere diyerek hoşça kalın diyorum.